Selamünaleyküm. Arkadaşlar, timeshop parayı veriyor mu vermiyor mu? Onunla ilgili bir tane video yapmıştık. Şimdi Timeshop'a giriyoruz. Geçen gün ilk yirmi dolarımı çektim. Ben menüsüne giriyoruz. Yukarıdaki benim bakiyem gözüküyor. Çekim diyoruz. Şu sol şey sağ üst köşedeki yere bastığımız zaman yirmi dolarımı benim çektiğimi görüyorsunuz. Bu yirmi dolar hesabıma geldi. Hemen şuradan onu da göstereyim. Normalde göstermem gerekiyor da yine de göstereyim. Tüm hareketler. Evet. Şu iki yüz yirmi üç lira olan benim hesabıma gelen para arkadaşlar. Bu da bir gün içinde geldi. Yani yirmi dört saat, yirmi beş saat içinde geldi. Şimdilik sistemde bir sıkıntı yok. Ben şimdi tekrar yükleme yapacağım. Çünkü ben denemek için bir yüz, yani bir yüz küsur atmıştım işte. Yani bir dokuz on dolar bir şey atmıştım. beş dolar da komisyon gelmişti. Ee, siz de böyle ufak deneyin arkadaşlar. Yapmak isteyen arkadaşlar ufak denesin. Ee, biliyorsunuz Ia Alliance'a battık. Nina'da da çok para kaybeden var. Ha, bunlar böyle ufak tefek işte yüz, iki yüz. Ama ben ee, şey almayı düşünüyorum bu sefer. elli dolarlık almayı düşünüyorum. Daha önce on dolar yapmıştım. Bu sefer elli dolar yapacağım. Bununla ilgili de bakacağız. E, yapmak isteyen arkadaşlar orada linkim olur. Veya buraya bana birkaç kişi gelmiş. Yükleme yaparken kesinlikle ama dostlar size hemen bir uyarayım. E, para yüklemesi yaparken şu aşağıda bir tane e, I B A N'ı bastıktan sonra aşağıda bir tane şey geliyor. Neydi onun adı? E, bir tane kod geliyor. Onu açıklama kısmına kesinlikle giriyorsunuz. Şimdilik cümleden hayırlı akşamlar.